Biz burada açlıktan, kıtlıktan kırınırken hala Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan altın saraylarda yaşamaya devam etsin. Biz böyle devam ederiz. Ee, yoksulluk sınırı olmuş dokuz milyar lira. iki milyar sekiz yüz yirmi beş lira insanları kaldır, kandırır gibi para veriyorsunuz. Bu adam elektrik mi versin, su faturasını mı versin, neyi versin? Anlamıyorum artık yani Türkiye pek iyi yere gitmiyor. Hala oy vermeye devam edenler varsa ben C H P'ye veriyorum. İyi günler hocam.
Yok ya böyle bir saray falan. Saray ne? Saray ne dedi? Beyaz Saray'ı düşünelim. Beyaz Saray. Bu Beyaz Saray e, biraz afaki olarak hani topluma, dünyaya yansıt, yansıtıldı. Neden? Amerika'nın gücünü yansıtması bakımından. Cumhurbaşkanı yarın bugün var, yarın yok yani. E, bunun için e, neden spekülasyona e, e, giriyorlar? Neden bu tür şeyle saldırılara giriyorlar? İkinci bir saray. Bunlar kesinlikle muhalefetin devamlı surette yani e, çamur hatta izi kalsın türünden e, şeyle saldırılarıdır.
Bence olmamalı yani böyle şeyler. Olmamalı.
Yani devletin itibarını artırıyor mu sizce?
Bence arttırmıyor. Olan bize oluyor, gençlere oluyor yani. Başka yere harcanmalıydı tabii.
Nereye?
Yani o kadar eksik var ki. İnsanlar maaşlara mesela zam yapılmalı emeklilere en başta. Ben emeklilerin maaşını yetersiz buluyorum.
Yani insanlara harcanmalıydı bu para.
Yani millete harcanmalı. Gereksiz yani o kadar büyük saray falan.
Bence tartışılması gereken konular bunlar değil zaten.
Ne tartışılması gerekiyor mesela?
Yani ülkenin eğitim durumu tartışılabilir mesela kimsenin umurunda olmasa da. Ee, evet, kadına şiddet, e, eşitlik tartışılabilir. Böyle boş şeylere gerek yok bence.
Bence bana da çok saçma geliyor yani.
Yapılması mı?
Ya ay, gereksiz yani tartışma dediği gibi. Bir sürü yani ekonomisi var, şeyi var. Ülkede mesela işçiler diyor. Bir sürü şey var yani gere tartışılması gerekenler.
Böyle konuların gündeme gelmemesi mi gerekiyor?
Bence yani çünkü millet evine mesela para götüremiyor, ekmek alamıyor mesela ekonomi var. Bundan daha önemli mesela maaş vesaire. Bence bunların daha çok tartışılmaya yönelik konular.
Ya bir sürü evsiz barksız insan var. Onlar için bir yurt gibi bir şey de yapılabilirdi. Ama kendini düşünüyor gibi oluyor. Yani gereksiz gerçekten. Gerek yok.
Ülkenin daha önemli sorunları var.
Evet, ülkenin daha önemli sorunları var.
Yani bu ken kişisel olarak, eee, yaptırdığı bir şey değil mi? Yani çok da gerekli bir şey olduğunu düşünmüyorum tabii ama eee, <chuckles> şimdi ne desem şey olur.
Sıkıntı mı olur?
Evet, yani biraz sıkıntı olur gibi.
Nasıl bir sıkıntı?
Sonuçta, hani, emm, başka birisi olsa, başka zengin bir insan olsa ona karışmayız hani.
Cumhurbaşkanı da zengin bir insan. <laughs> Hani şahsi görüşüm israf bence. Eğer devletin e, kasasından harcanmışsa bunun büyük bir israf olduğunu düşünüyorum, evet.
Bu şartlarda gerekmezdi. Gerekmiyor yani.
İyi yani bizim devletimiz için yapılmış bir şey yani devletimizi simgeliyor. O yüzden Cumhurbaşkanının şahsına bağlama, bağlaştırmamak lazım. Öyle düşünüyorum.
İtibarımızı mı artırıyor?
Evet, itibarımızı arttırdığını düşünüyorum.
Ben üç artı bir evde oturuyorsam Cumhurbaşkanı neden üç yüz odalı şeyde otursun?
Bazıları itibarımız artıyor diyor.
Bu itibar arttıran bir şey değil bence. Yani onun itibarı artıyor. Ülkeye bir katkısı yok bunun.
Peki ne olması gerekiyor ülkenin itibarının artması için?
Ülkeye yatırım yapmaları daha mantıklı olur.
Cumhurbaşkanı yani. Bu adamdan ne bekliyorsun ki? Apartmanda mı otursun? Kirada mı otursun? Ne yapsın yani? Bunun evi bark olması çok normal bir şey. Damadının da ne bileyim bir fabrika veya zengin biri olması bence normal yani. Bana normal geliyor. Parası varsa alır.
Tabii ki israf yani. Devlet yapıyor, birine ihaleye gidiyor. İhalede düşük miktarda gidiyor. Ondan sonra kendi eşine, dostuna dediğim gibi onlar faydalanıyor. Biz gibi fakirler, fukaralar, garibanlar faydalanmıyor yani bundan.
Şimdi bu devletin itibarı meselesi var. Devletin itibarı artı, artıyor deniliyor. Sizce artıyor mu?
Şimdi devletin itibarı diye bir şey yok. Çünkü öyle bir itibar kalmadı. Özellikle mesela gençlere, fakirlere, fukaralara mesela bana bir elli tane hayvan verse ben onu iki sene sonra üç yüz tane hayvan olaraktan gerekirse gereken yardımı da ben o şekilde devlete yaparım. Bize yardım etmiyor. Zengin iş adamlarına veriyor parayı, ondan sonra geri onlardan alıyor. Hibe desteği olaraktan. Fakir fukara e, canı çıkıyor bir şeyler yapacağım diye. Yok, imkan yok, desteği yok.
Sultan Süleyman'ın bile o kadar odası yoktu.
İtibarımız arttı mı?
İtibarımız arttı mı? Bize göre artmadı ama ona göre irtibara, irtibatı arttıysa bilmiyoruz.
Gereklidir herhalde ki yapılmış yani. Ben öyle diye düşünüyorum ama.
Cumhurbaşkanı e, şeyine götürüyor yok devlet için. Türkiye'nin şeyini artırıyor hiç olmazsa. İyi bir şey, itibarını artırıyor.
Yani faydası var mı?
Faydası var demek ki yapmış.
Hayırlı olsun ne diyelim <laughs> yani haberim yok gerçekten. Yani şimdi doğru olup olmadığını da bilmediğim için bir şey diyeceğim ama hani yapıldıysa ne kadar gerekli olup olmadığı zaten tartışılmaz bir şey. Şahsi olarak itibar artırır ama diğer türlü artırmaz, öyle söyleyeyim. Hani devlet olarak bir itibarımızı artırmaz.
İtibar nasıl artar bir devlet?
Yani itibar nasıl artar? Eğitim kalitesiyle artar, üretimle artar. Hani bizim yapmadığımız şeylerle genelde artar, öyle söyleyeyim.
Yani bence gerekli değildi. Bunun için onu harcayacağım parayı gençler için kullanabilirdi. Binlerce işsiz var bu ülkede. Onlar onlar için kullanılabilirdi. Yani gereksiz bence.
Şimdi eğer onları konuşacaksak bu adam yapmadığı yer saray kalmadı. Her yere saray yaptı bu adam. İstanbul'a yaptı, Neyse politika yapmayalım, boş ver ya.
Ya şimdi ben ne desem ki? Hani insanların sözü, hani benim gibi bir vatandaşın sözü geçerli mi ki? Değil işte ya, ben burada ne kadar da konuşsam boş konuşurum. Bir kere Cumhurbaşkanı yapalım dediğimizde kimse bir şey diyemez ya. Her şey görünüyor zaten yani insanların hani hareketlerinden, tavırlarından böyle ne bileyim ya insanlar artık soğumuş her şeyden zaten belli zaten.
Hayattan soğumuş.
Hayattan soğumuş zaten, beklentileri yok. Bitmiş zaten. Birine bir şey sorsam ya bitti yani, adam diyecek ki ekmek parası. Konuşsam olmaz, konuşmasam olmayacak. Bitti zaten artık yani yapacakları hiçbir şey yok. Yani bu devir öyle bir devir ki. Bu devir artık sus devri, konuşma devri. Konuşursan bitersin.
Yani bizim paramız harcanıyor ama paramızla ilgili konuşamıyoruz.
Konuşamazsın. Konuşursan artık olmaz. Ya şu burada mesela e konuşsam e, bu Cumhurbaşkanı hakkında konuştu, bunun hakkında konuştu. Yasak, konuşamazsın. Ne diyeceksin? Tamam diyeceksin, eyvallah diyeceksin.
İtibarımız artıyor.
İtibarımız artıyor yani. Gidip de yani bugün bir Cumhurbaşkanının karşısında çıkıp da ya şu hakkımı istiyorum, bunu hakkım diyemezsin. O artık o bitti. Eskiden de o konuşmalar filan. Galiba Cumhurbaşkanı filan yani çoğu orada oturan, masada oturanlar zengin ya. Herkesi zengin sanıyor, kendi gibi sanıyor.
üç yüz odalı bir saray yapılması doğru değil. Ülke bilmiyorum çok kötü bence. Allah sonumuzu hayır etsin diyeyim.